Erkeklerin duymaktan hoşlandığı 7 cümle. Şimdi kadınların duymaktan hoşlandığı cümleleri verdik. Erkekler dedi ki hocam bize yok mu? Bizimle ilgili de biz bir video istiyoruz. Evet kadınlar, erkeklerin duymak istediği cümleler neler? Hemen veriyorum. 1. Seninle olduğum için çok şanslıyım. Sen var ya piyango gibi bir adamsın. Allah karşıma seni çıkardı. Yapma ya. Gerçekten mi? Acayip etkileniyor erkekler bundan. Bu cümle eşinize iyi hissettirecek ve size daha da yakınlaşacak. Bak garanti ediyorum. 2. Çok güçlüsün. Erkekler sevdikleri kadınların gözünde güçlü görünmeye bayılıyorlar. Ona ne kadar güçlü olduğunu, iyi göründüğünü yansıt. Bu onu acayip motive edecek. Gaza geliyor adam ya. 3. Benim için yaptıklarına teşekkür ederim. Takdir her ilişkide önemli ya. Hocam ben gece gündüz kendimi yıpratıyorum, gören yok. Takdir eden yok. Üzücü bir durum bu. Şimdi eşinizin sizin için yaptığı küçük ya da büyük yaptıklarını görmek, fark etmek, bundan dolayı da o yaptıkları için teşekkür etmek. Var ya, erkek bitiyor. Erkek bundan çok etkileniyor. Erkek bunu istiyor. 4. Gerçekten üzgünüm. Bu var ya çok önemli bir madde. Çünkü erkeklik gururu tartıştınız, adım atmıyor. Sen at adımı ya. Üzgünüm de. Ben kırmak istemedim de. Özür dilerim de. Hocam o desin, yapma bunu. Adımı sen at. Eğer karşılıklı özür dileme zaafı varsa iletişim bozukluğu var. Bağ kuramazsın. Biri adım atmalı. Eğer sen atıyorsan bu adımı, bu senin kaliteni gösterir. Tartıştığınızda, kavga ettiğinizde gerçekten üzgünüm, seni seviyorum ve seni kırmak istemiyorum. Var ya, bunu yaparsanız her türlü sorunu, sıkıntıyı, problemi çözersiniz. Bak benden söylemesi. 5. Sana güveniyorum. Özellikle güvenilmek. Eşim bana güveniyor, çocuklarım bana güveniyor. Erkeğin güçlü hissetmesini sağlıyor. Ve kendine olan inancını, özgüvenini arttırıyor. Gururu okşanıyor. Onun için sana güveniyorum çok sihirli bir cümle. Kadınlar bunu ihmal etmeyin. Sana güvenmiyorum. Hayatta beceriksizin tekisin. Aman ha, yapma böyle bir şey. Söyleme bunları. 6. Çok çekici görünüyorsun. Gerçekten mi? Hiç beklemediği anda ona ne kadar yakışıklı olduğunu dile getirme. Bu onun kendine olan güvenini, kendine olan inancını arttırır. Bu da onun seni daha çok sevmesini ve daha çok sahiplenmesini sağlar. Bak benden söylemesi.
7. Yapabileceğini biliyorum. Erkeklerin ben yapabilirim duygusu güçlü. Onun için sen yapabilirsin. Ben sana inanıyorum. Bu vurgu erkek için çok önemli bir vurgu. Şimdi yolu bulamıyor. Kimseye de sormuyor. Neden? Ben yapabilirim. Hocam sonra olmadık yerlere sokuyor, kayboluyoruz biz. Tamam da hocam soralım birine. Niye yardım almak istemiyor? Yapabileceğine inanıyor. Onun için sen de ona inan. Yapman gereken şey şu. Geri çekil ve izle. Ve bırak o halletsin. Çözsün o. Eğer bunu yaparsan kendini yeterli ve güçlü hisseder ve daha mutlu olur. Benden söylemesi. Evet kadınlar, bu 7 cümleyi gördünüz. Bunlardan hangilerini kullanıyorsunuz? Hatta hocam şunları da ekleyebiliriz. Bunlar da kullanılır, bunlar da işe yarıyor dedikleriniz varsa onları da yorumlara ekleyin. Tamam mı? Ona da daha sonra bir video çekeriz. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere. Bu arada katıl butonunu aktifleştirdim. Kanalıma katkı sağlamak isteyenleri de bekliyorum.